Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Beni soranlarınız varsa ben bugün çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizinle beraber çok tatlı bir kitap okuyacağız ve sonra arkasından da sizin çok seveceğiniz bir çalışma yaparak bitireceğiz. Şimdi kitabımız acaba ne hakkında biraz konuşalım mı? Geçen hafta siz galiba bir araştırma yapmıştınız, hatırlıyor musunuz? Göçmen kuşları araştırmıştınız. Evet, leylek, kartal, şahin bunları çok sevdiğinizi söylemiştiniz. Bunları konuşmuştuk. Şimdi bugün ben sizinle göçmen hayvanlarla ilgili bir kitap okuyacağım. Başlayalım. Kitabımızın yazarı Asiye Pervan Karadağ, resimleyeni de Ferit Avcı. Resimlerine bayılacaksınız, ben bayıldım. Birçok hayvan yılın belirli zamanlarında üşümemek, daha iyi beslenmek ve üremelerine daha uygun bir ortam bulabilmek için göç ederler. Bunlara göçmen hayvanlar denir. Bunlar kendi anlaşma yöntemleriyle belirlenen yerlerde büyük gruplar halinde toplanırlar. Gidecekleri yerlere doğru hep birlikte yolculuğa çıkarlar. En çok göç eden hayvan türü kuşlardır. Bu arada ben bu kitabı okurken bana eşlik eden kuşları duyabilirsiniz. Leylek, yaban ördekleri ve kırlangıç yakından tanıdığımız göçmen kuşlardır. Yaz aylarını ülkemizde geçiren kelaynak kuşları da nesli tükenmeye başlayan ve koruma altına alınmış göçmen kuşlardır. Küçücük boylarına bakmadan uzun yolculuklara çıkan böcekler de vardır. Kız böceği, çekirge ve bazı kelebekler de göç eden böcek türleridir. Balina, fok, yılan balığı ve som balıkları da denizin içinde çok uzun yolculuğa çıkan yüzücü göçmenlerdir. Deniz kaplumbağaları yumurtlamak için göç ederler. Bu kaplumbağalar yumurtlamak için seçtikleri bölgelere yüzlerce yumurta bırakıp tekrar açık denizlere yol alırlar. Soğuk ülkelerde yaşayan ren geyikleri kışın biraz daha ılık bir ortam ararlar. Bizonlar da mevsimlere uygun olarak yer değiştirirler.
Ayı, kirpi, dağ sıçanı, salyangoz ve yılan kış uykusuna yatan hayvanlardan bazılarıdır. Yarasayı unutmuşlar değil mi? Evet, biz bu konuyu da işlemiştik. Evet arkadaşlar, kitabımız bitti. Beğendiğinizi düşünüyorum çünkü ben bayıldım. Şimdi sizinle beraber çok tatlı sanat etkinliğimize geçeceğiz. Burada bu kitapta geçen sizin en sevdiğiniz hayvan hangisi ise onun resmini çizip sonra boyamanızı istiyorum. Ben kelebek çizeceğim. Çünkü en sevdiğim göç eden hayvan kelebek oldu. İsterseniz kelebek çizebilirsiniz, flamingo çizebilirsiniz. Hatta isterseniz bizon bile çizebilirsiniz. İstediğiniz olabilir. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi ben sizin için bir tane kelebek çizeceğim. Çünkü gerçekten kelebekleri çok seviyorum ben. Sizin en sevdiğiniz hayvanı da bu arada merak ediyorum. Evet, şöyle. Bu arada arkadaki kuş sesleri çok güzel oldu. Ben onları görebiliyorum. Martılar uçuyor, kargalar uçuyor. Bazen kırlangıç da uçuyor bizim balkonumuzda ama gösteremiyorum maalesef. Evet, ben böyle bir kelebek çizdim. Şimdi sulu boyayla onu boyayacağım. Hadi gelin bakalım. Evet, bunun için ben bugün sulu boya kullanacağım arkadaşlar. Bir adet fırça, küçük bir kapta su ve bir tane de peçete güzel olur. Yanınızda bulunsun. Evet, şimdi ben kelebeğimi rengarenk yapmak istiyorum. Sarı rengiyle başlıyorum.
Buralarda sarı olsun. Evet. Şimdi turuncu istiyorum. Evet. Diğer tarafı yeşil olsun istiyorum. Evet. Bu renkleri ben çok seviyorum. Evet. En sonda da kırmızı olsun. Evet. Ve ortası da pembe olsun. Bu biraz morumsu bir pembe oldu. Buna mor da diyebiliriz belki. Evet. Ve son olarak da biraz maviyle beneklerini yapmak istiyorum. Son dokunuş. Çok sulu olmasını istemiyorum. O yüzden biraz peçeteme dokunuyorum. Ve Beneklerini de yaptıktan sonra kelebeğim artık hazır. Evet arkadaşlar, ben küçük bir ekleme yapıp kelebeğimin antenlerini de kahverengiye boyadım ve bitirdim. Şimdi sıra sizde. Siz de en sevdiğiniz göçmen hayvanın resmini çizin, boyayın ve bize göndermeyi unutmayın. Eminim harika resimler çıkacak. Merakla bekliyoruz. İyi eğlenceler. Görüşürüz.